Herkese merhabalar. Ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeli iyisinizdir ve eğer aramızda madencilik yapmaya devam eden varsa sıkıntısız bir şekilde madenciliğine devam etmektedir. Bugün biraz ASIC'ler hakkında konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz Ethereum kazım bittikten sonra What to Mine sitesine göre bakıldığında şu an hiçbir coin ekran kartıyla kazıldığında bir para getirmiyor maalesef. Ve bu yüzden de insanlar yavaş yavaş ASIC madenciliğine yönelmeye başladı. Daha doğrusu ASIC madenciliği hakkında çok fazla soru sorulmuyordu ama artık sorulmaya başlandı. Bunun etkisini ben bundan bir ay önce hissetmeye başlamıştım. Nasıl hissetmeye başlamıştım? Biliyorsunuz bu konu hakkında bir tane videom var. Şu üst tarafa videosunu bırakıyorum. Ekran kartı madenciliği yapan bir arkadaşım kendine ASIC almıştı. Ve belli ki ekran kartı madenciliğinden ASIC madenciliğine geçmeyi düşünen, en azından onun da yapsam mı acaba aklından geçiren tek insan o değilmiş. Başkaları da bunları düşünüyor. Şimdi ben bu konuyu iki ana parçada anlatmak istiyorum. Birinci konu yasal anlamda olacakken ikinci konu ise karlılık anlamında modeller ile ilgili olacak. Şimdi birinci konumuz ASIC madenciliğinin yasallığı. Şimdi ben Türkiye'de yaşadığım için, çoğunuz da Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bu bilgiye dayanaraktan insanlara ASIC madenciliği ben yapmamaları gerektiğini söylüyorum. Eğer bana sorulursa tabii ki. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü Türkiye'de ASIC madenciliği yasal değil demeyeceğim ama serbest de diyemiyorum. Çünkü birkaç gümrükçüyle konuştuktan sonra şunu anladım ki ASIC cihazları çok gri bir noktada. Yani devlet tarafından yasaklanmamış ama o cihazlarla da Bitcoin üretmek dışında başka bir şey yapılmadığı için de serbestlenmemiş. Bu yüzden de bazı konuştuğum gümrükçüler bunun serbest olduğunu söylüyorken bazıları hiç risk almayarak hiç uğraşmayın diye beni uyardı. Şimdi bu konu bu olunca daha fazla aslında konuşmanın bir anlamı yok. Yani tamam yasak değil ama şimdi birden fazla gümrükçüyle konuşuyorsunuz. Biri yasal diyor, biri yasal değil diyor. İnsan yani o ciddi paraları da böyle emin olmadan harcamak istemeyeceği için ben o yüzden geri planda duruyorum ve bana genelde sorulduğu zaman çok da tasrif etmiyorum bu bilgiyi bildiğimden dolayı. Herhangi bir arıza durumunda bu sefer irtibat kurabileceğiniz insanlar azalıyor. Yani ekran kartı ile ilgili bir sıkıntı yaşadığınız zaman ekran kartlarınızı tamir edebilecek bir sürü tamirci, bilgisayarcı vesaire bulabilecekken ASIC cihazlarda ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Bir de şu da var tabii, yani bu üründen sıkıldınız, değiştirmek istediniz ki bu da çok önemli bir konu. Satma durumunuz çok daha zor çünkü sadece o cihazı isteyen kişiye satabilirsiniz. Yani Türkiye'de talep anlamında ekran kartlarıyla kıyasladığınız zaman ASIC cihazlar ne yazık ki çok revaçta değil. Revaçta dahi olsa ASIC cihazları da kendi içerisinde ayrıldığı için yani ASIC cihazı isteyen bir insan sizin cihazınızı istemeyebilir. Çünkü o atıyorum Kadena kazan bir ASIC cihazı istiyordur veya sadece Bitcoin kazan bir ASIC cihazı istiyordur. O yüzden satma işi, elden çıkarma işi de çok zor. Şimdi eğer Bunların hiçbiri sizin için bir sorun değilse yine de ASIC almak mantıklı mı veya şu an ASIC cihazları kullanan insanlar ne durumda bir bakalım isterseniz. Ama bakmadan önce de size şunu söylemek istiyorum. Gerçi bununla ilgili bir video çekmiştim ama aylar önce çekmiştim. ASIC cihazlar bildiğiniz üzere ekran kartları gibi değil. Yani ekran kartları kazabileceğiniz bir sürü algoritma varken ne yazık ki ASIC cihazlar tek bir algoritma üzerinde çalışıyor. Yani siz Bitcoin kazmak isteyen bir ASIC almak isterseniz SHA algoritmasında kazım yapan bir cihaz almanız gerekmekte. Ethash algoritmasında kazım yapan bir cihaz almak istiyorsanız da ne yazık ki sadece Ethash algoritmasında kazım yapan cihazlar almanız gerekmekte. Burada da çok önemli bir detay var insanların atladığı. Şimdi biz aslında madenciler olarak ASIC'lere biraz da şu E9'lar yüzünden aşina olmaya başladık. Çünkü biliyorsunuz Ethereum kazımı yapılırken E9 diye bir cihaz çıkacak deniyordu bir yıl boyunca. Sonunda çıktı ve mükemmel bir verimi vardı o cihazların. Birazdan inceleyeceğiz. O yüzden detay olarak söylemiyorum. Ama orada gördük ki tüm madenciler gördü ki ya ASIC cihazları gerçekten çok verimliymiş diye gördük. Fakat aslında öyle değil. Yani özellikle SHA algoritmasında çalışan Bitcoin ASIC cihazları hiç verimli değil ve bu yüzden hani E9 ile beraber ASIC cihazlarını tanımış insanlar lütfen ASIC alırken dikkatli olsun. Hangi algoritmada kazım yapacak cihazı alacağına dikkat etsin. Çünkü algoritmadan algoritmaya gerçekten cihazların verimlilikleri çok değişiyor. Şimdi biraz daha detayını ineceğiz bu işin ve size ekrana alıyorum izninizle. Şimdi ben şu siteyi gerçekten çok seviyorum. Çok sade ve güzel. What to Mine'ın da kendi sitesi var bununla ilgili ama ben nedense bu siteyi çok daha seviyorum. Aşağı indiğinizde elektriği kendiniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Aslında bunu 0.15 yapmamız daha doğru ama hadi 0.14 olsun ve apply diyorum. Baktığınız zaman şu an en çok kazandıran cihazın Antminer'ın K3 ASIC'i olduğunu görüyorsunuz. İsimden de anlayacağınız üzere Kadena algoritmasında kazım yapıyor, yani Kadena kazıyor. Şuna bir gelin bakalım. Buna baktıktan sonra bir daha Kadena hakkında konuşmayacağım. Sebebi de aşağıda şöyle bir göstereyim. Fiyatı. Yani 28 bin dolarlık bir cihazı zaten ben sanmıyorum ki almak isteyecek insanlar olsun. Çok pahalı ve ROI'si gördüğünüz üzere 430 gün. Ama unutmayın ki bu cihaz yeni bir cihaz. Yani yıllar içerisinde çok hızlı bir şekilde eskiyebilir. ASIC'lerin en büyük sıkıntısı da aslında şu: çok hızlı bir şekilde eskiyorlar ve eskimelerinin sebebi de ciddi anlamda kurumsal firmalar tarafından ASIC'lerin kullanılıyor olması. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Şimdi K3'ü boş geçiyorum ve Scrypt veya işte diğer algolardaki cihazlara bakmaktansa bir Ethash algoritmasındaki bir cihaza bakacağım. Bir de SHA algoritmasındaki bir cihaza bakacağım. Çünkü Türkiye olarak Ethash algoritmasına ve SHA algoritmasına çok da adaptasyon sağlamış bir topluluğuz. Tabii ki de Ethash ile ilgili algoritmaya bakacağım dediğimde hangisine bakacağımı anlamışsınız.
Gideceğim E9 cihazını sizin için bulacağım. Evet, E9 cihazı burada. Biliyorsunuz bu yılın Temmuz ayında çıktı ki bunun gerçekten bir yıl öncesinde çıktığını iddia edenler var ve ben de ona inanıyorum açıkçası. Cihazın verimliliğini görüyorsunuz, 2.4 GHz gücünde ve sadece 1920 Watt çekiyor. Yani 24 tane 3080 ekran kartının olduğunu düşünün ve 8 ekran kartı kadar sadece enerji tükettiğini düşünün. Gerçekten çok güzel. Bir tıklayıp bakmak istiyorum. Zaten baktığınızda şu an ne yazık ki az önce söylediğim o güzel senaryolar yerle bir oluyor. Neden? Yani piyasa o kadar kötü bir durumda ki bir de bizim elektrik maliyetlerimiz de tabii ki fazla. Tabii daha fazla olan ülkelerde var fakat bunun yine de bizimki de artık eskisi kadar ucuz değil. Bu şekilde baktığımız zaman 24 tane 3080 kartı gücünde olan ama sadece 8 tane 3080 ekran kartı tüketimi olan cihaz bile ne yazık ki Ethereum Classic kazarken borçlu bırakıyor. İşte bunu şu yüzden gösteriyorum. E9'un Ethereum'daki verimini gördük. İşte ekran kartı madenciliği bitti. Belki diyenler vardır yani ben ASIC madenciliğine döneyim diye. Şuraya kadar nelere baktık? Kadena kazan yeni çıkmış bir makineye baktık. Çok pahalı. Yani bu arada daha ucuz cihazlar da var tabii ki ama ben tüm cihazlara bakmak istemiyorum. Siz eğer bu konu hakkında yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu siteye girip kendinizin tek tek tüm ASIC'lere bakmanız gerekmekte. Şimdi nerede kalmıştık? E9'ların Ethereum'da ne kadar karlı olduğunu görmüştük fakat aynı şey ne yazık ki şu an için en azından Ethereum Classic'te geçerli değil. Ha, bunları kim kullanıyor derseniz de veya işte Ethereum Classic'teki bu hash gücünün mesela bir bakalım hemen. Ethereum Classic'teki bu hash gücünün neden bu kadar olduğunu belki sorgulamak istersiniz. Tabi o da şu şekilde anlatılabilir. Bir kere kendi elektriğini üreten ve o elektriği satamayan insanlar hala kazım yapmaya devam ediyor. Bunu da geçtim. Bu bahsettiğim gerçekten çok düşük bir kesim olabilir ama bunu da geçtim. Her yerde elektrik bu kadar pahalı değil. Yani Sudan, Libya, İran, Etiyopya, Kazakistan, şu an aklıma işte Suriye, Özbekistan gibi elektriğin ucuz olduğu ülkelerde bu madencilik şu an yapılmakta. Yani çünkü ben sanmıyorum ki bu cihazlar sanırım 10 bin dolardı. Şu an gerçi ne kadar bilmiyorum. Bakın hala 10 bin dolar cihazlar. Ben sanmıyorum ki 10 bin dolara bu cihazı almış insan bir de bunu çalıştırdığı zaman cebinden 50 sent ödesin. Yani 50 sent kar etse yine anlarım. Sonuçta ne olmuş oluyor? Borsadan daha ucuza mal etmiş oluyor. Ama şu an 50 sent zarar yazdığı için ve borsadan daha da pahalıya mal ettiği için ben sanmıyorum ki bu cihaz elektriğin pahalı olduğu yerlerde çalışsın. Bundan sonra da son olarak bir SHA algoritmasında kazım yapan ve gerçekten en son çıkmış olan cihazı incelemek istiyorum. O da Bitmain'in S19 XP'si. Bu cihaz şu an dünyadaki en verimli Bitcoin üreten cihazı. Bunu bu ürünün incelemesini yaptığım videoda da anlatmıştım. Niye bunu bu şekilde söylemiştim? Şundan dolayı. Bundan daha verimlisi de var. Evet, ama onlar tamamen ve tamamen kurumsal şirketler için. Çünkü onlar sıvı soğutmalı ve onu kullanabilmeniz için kendi çillerinizin, kendi eşanjörünüzün, kendi soğutma sisteminizin Olması gerekmekte. Ama bu cihazlar o şekilde değil. Şimdi bu cihaza baktığımız zaman günde 40 cent para bırakıyormuş. İşte aslında demeye çalıştığım şey buydu. Mesela bu cihaz şu an Türkiye'de bu cihazı kullanan varsa fiyatı da 12.400 dolar ama biraz pahalıya satıyor bu. Çünkü 8.000 dolara satan da var bakın. Hatta 7.600 dolara satan da var. Elektriği 0.14 olarak yazdığımda ki Türkiye için bu neredeyse doğru. Yani Türkiye'de 0.145 143 mü öyle bir şeye denk geliyor. Ama ben 0.14 yazmak istedim. Baktığınızda 40 cent kar bırakıyor. Bu ne anlama geliyor? Siz bu cihaza sahipseniz borsadan Bitcoin alan bir insana göre daha ucuza, çok az bir şekilde ucuza mal ediyorsunuz Bitcoin'lerinizi. Çünkü hiç kimse zaten Bitcoin'in 18.000 dolarda kalacağını düşünmüyor. Yıllar yıllar içerisinde muhtemelen 2024'te gerçekleşecek olan halving'den 3-5 ay sonra çok ciddi fiyatta artışlar olacaktır. Çünkü bundan önceki yıllarda bunlar oldu. Şimdi bir önceki sezonda 65 bin dolardı. Şu an 18 bin dolar. 4 katı kar ederse tabii ki de bu işten karlı çıkarsınız. Ve siz bu cihazı 4 yıl boyunca işte halving'e kadar çalıştırdığınız zaman eğer hep bu şekilde artıya geçerse bir şekilde, yani önemli değil. Ne kadar artıya geçtiğinin önemi yok ama bir şekilde artıya geçiyorsanız siz borsadan alan kişiye göre çok daha ucuza bunu mal etmiş olursunuz. Şimdi ben size yeterince ASIC'leri anlattığımı düşünüyorum. Fakat kapatmadan önce çok çok daha önemli bir konuyu konuşmak istiyorum. Bunlardan biri ağ zorluğu, ikincisi de kurumsallar. Şimdi ekran kartı madenciliği ile ASIC madenciliğini bana soracak olursanız ayıran en önemli özellikten bir tanesi şu. Ayı da gelse ne yazık ki ASIC madenciliğinde hash gücü sürekli tırmanıyor. Yani şu an açıp bakarsanız Bitcoin'in hash grafiğine, yani Bitcoin 65 bin dolarken işte 18 bin dolara düşmüş ama hash gücü artmaya devam ediyor. Bu ne anlama geliyor? Şimdi ekran kartı madenciliğinde ne vardı? İşte daha doğrusu benim yaşadığımı size söyleyeyim. İşte 2018 yılında bu fiş çekmemiz gereken dönemlerde ben fiş çekmemiştim. Çünkü gerçekten 6 ekran kartıyla çok çok düşük bir elektrik faturası ödüyordum. Bir de yani bilenler bilir, ben ona abim parasıyla girmiştim. Abime işte abi bu zararına yazıyor, ben bu işi beceremedim demek istemediğim için böyle gizli gizli işte yapıyordum ve abim sorduğu zaman işte abi diyordum, hani birazcık kafa kafaya gidiyor, kapatmayalım diyordum. Peki ben kapatmayınca ne oldu? Bir sürü kapatan insan olduğu için ağ zorluğu, hash gücü azaldığı için ben daha fazla Ethereum çıkarmaya başlamıştım. Ha şunu da söyleyeyim, yani yine zararına kazdığım için her gün o elektrik faturasını vereceğime borsadan alsaydım daha fazlasına sahip olacaktım. Orası ayrı konu ama sonuç olarak ben fiş çekmediğim için ve çoğu insan fiş çektiğinden dolayı hash gücü azaldığı için ben pastadan çok daha fazla pay almaya başlamıştım. Şimdi ne yazık ki ASIC madenciliğinde böyle bir şey yok. Çünkü ne dedim az önce? Bitcoin 65 bin dolarkenki hash gücüne bakın. Bir de şimdiki hash gücüne bakın. Sürekli artıyor. Yani siz orada da sürekli rekabete boyun eğmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi ikinci konu da yine bu rekabetle alakalı bir şey aslında. Özellikle Amerika'da bu ASIC'ler, ASIC madenciliği kurumsal firmaların elinde ve bu kurumsal firmalar enerji şirketleri. Bunun en büyük ve en güzel örneği Riot. Amerika'da Texas'ta kurulmuş olan Riot firması Çok ciddi bir Bitcoin madenciliği firması. Kendileri sıvı soğutmayla bu işi yapmakta ve kendilerinin enerji dağıtım firması var. Bu insanlar bu Bitcoin madencilik tesisini bu elektrik hattının üstüne kurmuşlar ve gerektiği zaman açıyorlar, gerekmediği zaman kapatıyorlar. Böylece de elektrik fazlasını toprağa atmak yerine onun yerine Bitcoin cihazlarını çalıştırıyorlar. Yani demem şu ki ASIC cihazları o kadar büyük kurumsal firmaların elinde ki onlarla baş edebilmemiz çok da mümkün değil. Çünkü insanlar ben bu ASIC cihazı alacağım, bu kadar sürede amorti edeceğim demektense şu kafada düşünüyor. En azından ben şu an Riot Blockchain hakkında konuşuyorum. Texas'taki firma hakkında konuşuyorum. Kendileri şu kafayla bu işi yapıyor. Bizim zaten elektrik dağıtım firmamız var. Biz zaten elektriği dağıtıyoruz. Bazı bölgelerde elektriğe gerek kalmıyor. Ben de bu yüzden bu elektriği boşaltmam gerekiyor. Bunun da ayrı bir maliyeti var. Bunu yapacağıma ASIC madenciliği tesisi kurayım. Burada elektriğin fazlasını burada kullanayım. Veya petrol rafinelerinde, kimyasal tesislerde, doğalgaz işleme tesislerinde atık olarak çıkan gazları yakıp atmosfere salarak işte atmosfere zarar vermektense bu enerjiyi kullanarak Bitcoin cihazlarına enerji veren firmalar var. Yani kısacası toparlıyorum. Ben bu resme baktığımda ASIC madenciliği yapan firmaların ya enerji şirketleri olduğunu düşünüyorum ya da atıl enerjiyi kullanan firmalar olduğunu düşünüyorum. Her iki durumda da bu firmaların ortak özelliği bir şekilde elektrik üretip o elektriği işte toprağa basan veya mecburen yakıp atmosfere salmak zorunda kalan, yani bu enerjiyi paraya çeviremeyen firmaların kullandığını düşünüyorum. Bu şekilde de bu firmalarla rekabet etmenin zor olduğunu düşünüyorum. Eğer sizin de bir GES sisteminiz veya herhangi bir enerji üretimi gibi bir durumunuz var ise yine de ASIC sektöründe rekabet edilebileceğini ben düşünmüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Benim genel olarak ASIC madenciliği ile ilgili fikirlerim bunlardır. Ekran kartı madencileri olarak kötü günlerden geçiyoruz. Doğal olarak da alternatifler arıyoruz. Yani bizim işte Discord sunucusunda ve son videomun altında bir arkadaş yorum yazmıştı. Aslında ben bu videoyu o yüzden çekiyorum. Hatta bu videodan sonra da o yorumun altına yorum yapacağım, videoyu çektim diye. İşte ASIC madenciler hakkında da yorum yapar mısın diye biri yorum yazmış sağ olsun. Yani anlıyorum. Tabii ki denenebilir. Bence denenmekten de bir zarar çıkmaz. Çünkü bir şeyi dinlemekle deneyimlemek arasında çok ciddi farklar var. Tabii ki deneyimlemek daha fazla acı verebilir ama çok daha iyi dersler verir. O yüzden yaparsınız ve yapmazsınız, ben bunu bilemem. Ama ben de 2 yıl önce bir biliyorsunuz <laughs> ASIC cihazı almıştım. Hatta geçen sene yakmıştım yanlışlıkla, yangın çıkartmıştı. Haşır neşirim biraz ASIC'lerle. Etrafımda da az yapan arkadaşlarım var ufak çapta. Biraz haşır neşir olduğum için bu kendi gözlemlerimi sizle paylaşmak istedim. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese huzurlu günler diliyorum.